Uzun yıllardır medyada çalışıyorum. Medyanın bütün organlarında, kurumlarında iyi kötü bir şekilde bulunduk. Ve şunu hep gördüm. Bizim medyamız, yani bizim gündemimiz hiçbir zaman durulmadı neredeyse. Hep bir aksiyon, hep bir hareket, hep bir sansasyon, hep bir gerilim durumu oldu. Ben böyle çok rahat olduğumuzu pek hatırlamıyorum. Yani biraz rahat olunca <laughs> canımız sıkılıyordu. Hani şeye benziyor bu. Böyle bir takım savaş oyunları var, dövüş oyunları var. İnsanları kavga etmeye vesaireye alıştırıyorlar. Sonra böyle çok basit oyunlar onlara çok cazip gelmiyor ya. Biz medyada öyle zamanlar geçirdik. Hala geçiriyoruz. Türk siyaseti enteresan bir şekilde ilerliyor. Ancak ben Türk insanının siyaset bilimine dair bir okur yazarlık eğitimi almadan çok fazla siyaset konuşmalarını önermiyorum. Çok da gerekli görmüyorum. Emin olun, belki bunu garipseyebilirsiniz ama parti tabanlarına bakarak aslında bütün oy verenlerin birçok açıdan birbirlerine benzediklerini düşünüyorum. Yani birinin aslında diğerinden bir farkı yokmuş gibi geliyor. Bunun ne zaman bir farkı olabilir? Bu siyaset bir geçim kaynağı olmaktan çıktığı zaman bunun bir farkı olabilir. Yani çünkü alınan maaşlar şunlar bunlar belli. Bu milletvekilliği ile alakalı bir şiirimizde bir dize geçer. İşte geliri birkaç yüz bin lira olan bir iş için işte trilyonlarca lira harcamaktan bahsederiz. Bu sıkıntılı bir şey. Ya da diyelim işte Şafak yarın öbür gün bir partiden diyelim milletvekili ya da bir vekil olmak için girecek ama bir dünya para yatırması gerekiyor. Parası yoksa zaten giremiyor.
Hı hı.
O zaman parası yani siyaset parası olan insanların işi mi? Ya da adam konuşuyor her konuda. Bir kurumda çalışıyor diyelim, bir kanalda bir yerde Şafak. Adam her konuda konuşuyor. Parası var, derdi yok. Yani tuzu kuru anlamında.
Hı hı.
Ama garibim ya ülkede bakın değerli dostlar, insanlar bunu birçok televizyon kurumu yöneticisi vesairesi çalışanı birçok insan basın ilkelerine göre çalıştırılmıyor. Basın kartı alacak mevzuata uygun çalıştırılmıyor. Birçok kişi vasıfsız eleman, SSK, SGK'lı işçi gibi falan çalışıyor.
İnşaat işçisi gibi mesela.
Gibi mesela sen çalışmışsındır muhtemelen.
<laughs> Evet.
Kaçında basın emekçisi olarak çalıştın?
Kaçında?
Yani kaç yerde?
Yani hepsinde neredeyse. <laughs> Hepsinde neredeyse inşaat işçisi, o işçi, bu işçi.
<laughs> Ya kaç yıldır medyadasın?
Belki bir ya da iki yerde. Yani 15 sene olmuştur artık herhalde.
Yani Şafak 15 yıldır. Yani bu işin
İki yerde falan belki basın işçisiydim yani.
ya adam okulunu okumuş, yani üniversitesine gitmiş vesaire, eğitimini almış iyi hocalardan, kulakları çınlasın hocalarımızın vesaire ama basın meslek ilkelerine uygun çalışmamış bu adam, çalıştırılmamış. Ve o kadar çok kişi var ki bunu böyle yapan ve böyle, böyle yaşayan.
Evet.
Doğal olarak şimdi tuzu kuru abiler her konuda konuşuyorlar. Onların zaten tuzu kuru. Ama garibim vatandaş bunu yapamıyor. Doğal olarak soruyu da soramıyor, birinde yapamıyor. Çünkü bir yerde muhalefetin yandaşı olan bir yapı var. Bir yerde iktidarın yandaşı olan birileri var. Kitabın ortasından konuşmanıza müsaade edilmiyor. Ne kadar birinden yana olursanız o kadar adam oluyorsunuz, o kadar para kazanıyorsunuz. Şafak birinde şey demiştik, ya kardeşim gazeteci sırf gazetecilik yaparak faturasını ödeyemeyecek mi ya? Bu adamın da geçindirmesi gereken bir evi barkı var, çoluğu çocuğu var. Bir hayat sürmesi gerekiyor. İlla ki tarafsız olduğu söylenen ama taraflı davranan bir gazeteci mi olmak lazım? Değil mi?
Evet.
Doğal olarak bizim önerimiz şu, böyle tuzu kuru insanların çok gazına gelmeyin belli yerlerde. Adil yorum yapabilen insan, ben kıstasımı şöyle yapıyorum. Mesela 28 Şubat öncesi ve sonrası bir takım gazeteciler vardı. Bunlar bir takım konularda yorumlar yaptılar. Mesela bir üniversitemiz vardı İstanbul'da biliyorsun. Mesela İstanbul'da o üniversiteye girerken genç kızlar kıyafet kontrolünden geçiriliyor idi.
Hı hı.
Mesela diyelim başında örtüsü varsa ona gerizekalı muamelesi yapılıyordu. Sen bu okula giremezsin. Senin beynin bunu taktığı için düşünebilme kabiliyetine sahip değil muamelesi yapılıyordu. Ve bu insanlar üniversite yönetiyorlardı.
Hı hı.
İzmir'de bir üniversitenin rektörü, geçen bir yerde dinledim, okudum. Adamın dini Müslümanlık değil. Adam Hristiyan inancına mensup ama bakıyorsun bu insanların dünya görüşüyle ilgili karar alabilmiş.
Hı hı.
Şaka gibi. Şimdi bakın, amacımız kimseyi yermek falan filan, yerin dibine sokmak değil ya. Çok basit. Şafak adaletli bir adamsa Şafak dikkate şayan bir adamdır. Her durum ve şartta. Şartlar değişebilir. Sözünün eri mi değil mi kardeşim? Adaletten yana konuşuyor mu, konuşmuyor mu? Paradan yana mı? Birilerine yalakalık mı yapıyor, düzgün iş mi yapıyor? Buna göre medyadaki bir takım tercihlerinizi, değerlendirmelerinizi buna göre yaparsanız bence iyi bir şey yapmış olursunuz. İzlediğiniz kanallarda, dinlediğiniz insanlarda biri sizin adınıza ya da taraf olduğunuz konuyla ilgili gazı veriyorsa <laughs> onu da çok fazla dikkate almayınız sevgilerimizle.